Vakar ve ağırbaşlılıkla ilgili bir ayet okuyacağız. Furkan Suresi 63. ayet-i kerime. Estaizu billah. Ve ibadurrahmanillezine yemşûne alel ardı hevnen ve izâ khâtabahumul cahilûne gâlû selâme. Allah'ın has kulları o kimselerdir ki, İbadur Rahman, yeryüzünde sükunetle yürürler ve cahiller kendilerine laf attığı zaman selametle deyip geçerler. Ayet-i kerimede iyi bir müminin en belirgin vasıflarından birinin tevazu, sükunet ve ağırbaşlılık olduğu ifade edilmektedir. Tevazu, sükunet ve ağırbaşlılık. Mümin her haliyle başkalarından fark edilen kimsedir. Yani ayrılan kimsedir. Onun kendine has bir duruşu, oturuşu ve yürüyüşü vardır. Tavırlarında bir vakar vardır. Sakin, yumuşak ve alçak gönüllü tavrıyla etrafına güven ve huzur verir. Kibirli, saygısız, kaba ve haşin kimseler gibi gürültü patırtı çıkarmaz, yürüyüşleriyle başkalarını rahatsız etmez, kimseye sıkıntı vermez. Nazik bir insandır, zararsız bir insandır, düşünceli, ince düşünceli bir insandır. Kendini bilmez kişiler söz ve davranışlarıyla onu rahatsız etmeye kalkınca bu cahillere uymaz. Bana ilişme, haydi yoluna git, selametle diyerek onların seviyesine inmez. Selametle kardeşim, yolun açık olsun diyerek onlardan uzaklaşır. Daha sonraki ayetlerde müminlerin sahip olmaları arzu edilen 10 kadar özelliğe temas edilmektedir. Yani Furkan suresinin 63. ayet-i kerimesinden başlayıp 75-76'ya kadar, sonuna kadar yani müminlerin sıfatları sayılıyor. Has, Rahman'ın has kullarının vasıfları sayılıyor. Aralarında ağırbaşlı olmanın da bulunduğu bu güzel vasıflara sahip insanların cennetin en yüksek makamlarına kazanacakları ve güzel yerlerde ebediyen kalacakları ifade edilmektedir.